Tarihin en önemli anlarından birine hoş geldiniz. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda dünyayı değiştiren o muhteşem gün, Berlin Duvarı'nın yıkılışı sadece bir yapının çöküşü değil, özgürlüğün zaferiyle sonuçlanan bir devrimin hikayesiydi. yirmi sekiz yıl boyunca aileleri, dostları, sevgilileri ayıran bu beton duvar, Soğuk Savaş'ın en acımasız sembolüydü. Ama o gün binlerce Berlinli ellerinde çekiçler ve kazmalarla duvarın karşısına dikildi. Her vuruş özgürlüğe atılan bir adımdı. Doğu ve Batı Almanya arasındaki bu yapay sınır sadece fiziksel değil, ideolojik bir engeldi. İnsanlar duvarı parçalarken aslında baskıya, ayrımcılığa ve korku düzenine karşı da savaşıyorlardı. Bu tarihi an bize birlik ve özgürlüğün her engeli aşabileceğini gösterdi. Eğer bu video ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.